Merhabalar, ben Halim Kovancı. Tarımla uğraşıyorum, genç çiftçiyim. T on drone sahibiyim. Bundan yaklaşık olarak beş ay önce T on drone sahibi oldum. Bundan öncesinde işlerimizi e, traktörle ilaçlama şeklinde yapıyorduk. E, ve bu bize fazlasıyla kayıp oluyordu. Sıra başlarını dönerken e, mahsule zarar verme konusunda. Ya da işte mazottan, e, mazot fiyatları çok arttığından dolayı bize mazottan da çok fazla zarar oluyordu. E, artık drone ile işlerimizi yapıyoruz. E, drone'un faydalarını çok fazla görüyorum. E, örnek vermek gerekirse e, şu an su zamanı, e, tarlamıza su bastık ve mesela bugün bir ilaçlama yapacağız tarlamıza. Kırmızı örümcek ilaçlaması yapacağız. E, bunu normal şartlarda traktörle yapmamız mümkün değil. E, tarlada su olduğu için. Ama yukarıdan lokal bir bölgeye ilaçlama yapabileceğiz. E, bunun gibi faydalarını çok fazla görüyorum. E, ben üçüncü kuşağım. E, çok uzun süredir bu çiftçiliği yapıyoruz. E, babamı bir şekilde ikna ettim. Normalde çok sıcak bakmıyordu. E, ama gördükten sonra, verimini de gördükten sonra kendi de ikna oldu. Şu an gayet iyiyiz. E, kullanıyoruz. Ehliyetimi Bayhun Havacılık'tan aldım. Bayhun Havacılık'tan aldıktan sonra zaten drone sahibi oldum kısa bir süre içinde. E, drone'un kullanımı bence çok zor değil. Çok kısa bir sürede öğrendim ben e, Bayhun Havacılık sayesinde. Burada kendi araziler, arazilerimizde kullanıyoruz zaten. Önce drone'u kolay bir şekilde kurulumunu sağlıyoruz. Pervanları açıyoruz. E, ondan sonra drone'u kaldırıp ya da kumandayla birlikte e, önce bir haritalama çıkarıyoruz e, arazi üzerinde. Daha sonra drone'u indirip içine ilacı doldurup daha sonra kendi zaten otomatik bir şekilde e, git gel olarak bir koordinat çıkarıyor. Bu koordinat sayesinde kendi otomatik gidip gelip ilaçlamayı yapıyor. Ee, Daha öncesinde daha çok daha tabii zordu. Ee, Bu şekilde daha kolay bizim için. Ee, Kendi halledip zaten kendi ilaçlamayı yaptıktan sonra sizin belirlediğiniz noktaya inip e, ilaç doldurmanızı istiyor. Akü değiştiriyorsunuz, ilacı dolduruyorsunuz, tekrar kalkıyor. Bu şekilde hiç durmadan e, ilaçlama yapabiliyoruz.